Hicretin 3. yılı, Uhud Savaşı. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın en çok üzüntü yaşadığı olaylardan bir tanesi. Çünkü gözünün bebeği, göğsünün, gönlünün, ruhunun ciğeri olan, sevgilisi olan, yarenleri olan sahabelerinden şehitler verecekti. Malum Okçular Tepesi'nden Peygamber Aleyhisselam'ın sözünden bir anlık rehavetle ayrılan sahabeler Uhud Dağı'nın olduğu yerde mutlak bir zaferi 700 kişi olarak 3000 kişiye karşı ele geçirmek üzerelerken bir anda Okçular Tepesi'nden inenlerin inmesiyle Ali İmran Suresi 121 ve 179. ayetlerden öğrendiğimiz üzere bütün savaşın güzergahı değişmişti. Mübarek Peygamberimiz öldürüldü sanılmış, şehit edildi sanılmış, atılan oklarla mübarek yanağı yarılmış, azı dişi kırılmış, miğferinin kenarlarındaki dikenler, uçlar yanağını yarmış, Hamza'sı şehit olmuş, Mus'ab'ı şehit olmuş, Abdullah bin Cahş'ı, Abdullah bin Cübeyr'i, Malik bin Sinan'ı, 70'e yakın kişi ya ağır yaralı ya da şehit olmuş. Hüzün en üst seviyede. Peygamberimiz Aleyhisselam Uhud'dan geliyor. Ellerini açtı. Sahabe beddua etsin istiyordu. Acaba beddua mı edecekti? Kadim sırların izinde gezdiğinizde, Peygamber Aleyhisselam'ın hatırası olan Mustarah Mescidini gördüğünüzde, Peygamberimizin buraya gelirken aynen Taif'te yaptığı gibi yaptığını göreceksiniz. Ayşe annemiz diyor ki, ya Resulallah diyor, hayatında Uhud'dan daha acı bir şey yaşadın mı? Evet, Taif diyecek. Taif'te Sakifliler beni dinlemedi ve 3,5 kilometrelik yol boyunca taşladılar diyecekti. O zaman elini açtığında dağlarla sorumlu melekler Cebrail Aleyhisselam'la beraber geldiğinde Mekke'nin iki daha Ebu Kubeys ve Kuaykan'ı birleştirip helak için geldiklerinde Allahümme afirli kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi affet, bilmiyorlar. Bilseler yapmazlardı. Onların neslinden bir kişi dahi hidayete gelecekse asla diyen peygamber buradan gelirken yine o mübarek ellerini kaldıracaktı. Allahümme la kabide illa basatta, la basite illa kadabta. Allah'ım senin verdiğini kimse alamaz. Senin aldığını kimse veremez. Senin yücelttiğini kimse alçaltamaz. Alçalttığını kimse yüceltemez. Ali İmran suresinde Uhud Savaşı'ndan ayetler anlatılır ya, sanki buraya yürüp şurada yüzündeki kanları kızı Fatıma hurma liflerini yakıp da yanağına pansuman yaptığında, Uhud göletinin olduğu yerde damadı Hazreti Ali suyu getirip kanı kurutmaya çalıştığında sanki burada haline Allah Resulü de Rabbimize arz edecek. Ve diyecek ki sanki şu ayetle قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ Ey Allah'ım diye, ey Allah'ım sen mülkü dilediğine verirsin. وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ. Mülkü dilediğine verirsin, mülkü dilediğinden alırsın. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ. Dilediğini aziz eder, yüceltirsin. Dilediğini zelil edersin. بِيَدِكَ الْخَيْرُ. Güç, kuvvet, başarı, son söz, ilk söz, kudret senin kudret elindedir. بِيَدِكَ الْخَيْرُ. Hayır senin kudret elindedir. İnneke alâ kulli şeyin kadir. Çünkü senin her şeye gücün yeter. Tulicul leyle fin nehar, tulicun nehara fil leyl. Geceyi gündüze geçirirsin, gündüzü geceye katarsın. Ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarırsın. Ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Dilediğini hesapsızca rızıklandırırsın. Sanki Uhud Savaşı'ndan sonra inen bu ayet, bunu sanki Peygamberimize hatırlatıyordu. Peygamberimizin o duasına bu ayet sanki iniyordu. İşte Mustarah Mescidi Peygamberimizin Uhud dönüşünde namaz kıldığı ve istirahat ettiği yer olduğu için burada varlığını tutmaktadır. Ve Peygamberimiz unutmaz. Ne zaman Uhud şehitliğine gidip ziyarete gitse, Medine'den Uhud şehitliğine ziyarete yine buraya gelir. Buraya geldiğinde kendisi yine istirahat eder. Ama istirahat öyle bildiğiniz bir dinlenmek değil. Namaz kılar, o günleri yad eder. Müslümanlara dediler ki ve diyorlar ki size karşı büyük bir ordu toplanmış. Ne yaparsınız? Cevabı belli. Onlar derler ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. İşte bu mescit kadim sırların izinde şifre arayanlar için en güzel cevaptır. Bitirebiliriz abi.